Beyaz ışıkla aydınlatılmış bir ortamda sarı renkli filtre ile bakılan kitap yeşil renkte görülmektedir. Buna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur diyor. Şimdi beyaz ışık gönderildiğinde burada da sarı renkli bir filtremiz var. Sarı, kırmızı artı yeşilin karışımıdır. Buradan bakan göz kitabı yeşil gördüğüne göre kitap yeşil renktedir. Buradan yeşil renk sarı filtreden geçip yeşil olarak görünür. Bir, aynı kitaba kırmızı filtre ile bakılırsa sarı görülür ifadesi yanlış olur. Eğer filtre sarı değil de kırmızı olursa yeşil ışığı geçirmeyeceği için göz kitabı siyah görür. 2. Kitap sarı ışıkla aydınlatılırsa yeşil görür. Evet, sarı yani beyaz değil de sarı olursa sarı kırmızı artı yeşilden oluşur. Bu sefer yeşil kitaptan yeşil renk yansıyacak. Sarı filtreden yine yeşil ışık geçecek ve yeşil görecektir. Ki doğru. 3. Kitap mavi ışıkla aydınlatılırsa siyan görünür diyor. Şimdi mavi ışıkla aydınlatırsak mavi kitap, yeşil kitaptan mavi ışık yansımayacak. Dolayısıyla göz kitabı siyah olarak görecektir. 3 de yanlış olur. Doğru cevap B seçeneğidir.